Hani başta şey koy. Cihar mikrofonları koy.
Arkadaşlar mikrofonlarımızı da alalım. Hemen hemen. Mikrofon.
Hepinize tekrar hayırlı günler diliyorum. Bugün e, Kültür ve Turizm Bakanlığı'na atanmamdan sonra Seyhan Belediyesi'ne, belediyemize yaptığım ilk ziyaret bu. Daha önce bir iki kere geldik gittik Adana'ya ama e, bu ziyaret için fırsat bulamamıştım. Belediyelerimizle ilgili ziyaretimizi Seyhan Belediye'mizle birlikte başlatmış oluyoruz. Bizim açımızdan biliyorsunuz Seyhan çok önem, özel önem verdiğimiz bir ilçemiz. Ee, Seyhan'a dönük yatırımlar, hizmetler konusunda özel hassasiyetlerimiz var. Hem partimiz açısından hem hükümetimiz açısından Seyhan son derece değerli, kıymet verdiğimiz, sürekli göz önünde tuttuğumuz bir ilçemiz. Belediye başkanımız, belediye yöneticisi arkadaşlarımız Seyhan'a hizmet götürme konusunda ellerinden gelen gayreti her zaman gösterdiler, gösteriyorlar. Bugün vergi ödül töreni için, vergi rekortmenleri ödül töreni için Adana'ya geldim. Tabii bu arada yapacağımız başka faaliyetlerimiz de olacak. Fakat yirmi gündür Kültür ve Turizm Bakanlığımızın yatırımlarla ilgili ve diğer alanlarla ilgili bürokratları Adana'da çalışmalar yapıyorlar. Bugün bakanlığımızın bütün üst düzey bürokrasisiyle birlikte buraya geldik. Bu yirmi günlük çalışmaların sonucunu değerlendirecekler ve kararlara varacağız. Ben de bu çerçevede müze yeri olarak düşünülen bir iki yeri ödül töreninden sonra ziyaret edeceğim. Ee, Seyhan Belediye'mizle ve ayrıca Seyhan'ımızda yapılacak Önümüzdeki dönemdeki yatırımlar ve diğer çalışmalar konusunda görüş alışverişinde bulunacağız. Adana'ya biliyorsunuz üst üste e, yatırımlar açıklanıyor. Dün Spor, Spor Bakanımız Sayın Suat Kılıç Adana'daydı. Yıllardır özlene, özlemle beklenen stadyumun ihalesiyle ilgili müjdeyi verdi. Bunun yanı sıra Seyhan ve Yüreğir Gençlik Merkezlerinin müjdesi verildi. Adliye binası ihale aşamasına geldi. Bizim ayrıca Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak e, üç ilçemizde bitmek üzere olan kültür merkezlerimiz var. Onları bir an evvel bitireceğiz. Bunun dışında Adana'ya büyük bir müze kazandırmayı düşünüyoruz. Çünkü Adana, Anadolu'nun kültürel ve tarihsel mirasını temsil etmek bakımından çok özel bir öneme ve kıymete sahip. Bugünkü çalışmalarımız sırasında o müze yeriyle ilgili e, düşündüklerimizi hayata geçirme konusunda da çalışmalar yapacağız. Bu çerçevede bu yeni dönemde de Seyhan'da yapılan çalışmaları yakın bir şekilde takip edeceğim. Seyhan'a yapılacak yatırımları yakın bir şekilde takip edeceğim. Değerli belediye başkanımızla birlikte önümüzdeki dönemi ve ekibiyle birlikte önümüzdeki dönemi de planlayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün e, bu göreve gelmemden sonra Seyhan Belediye'mize ilk ziyaretim. İnşallah bundan sonra başka bir bakış açısıyla e, Seyhan'ımıza daha çok hep beraber belediyemizle birlikte sahip, çık- sahip çıkacağız. Yeni çalışmalar yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Bakanım, e, soru sorabilir miyim?
Ee, en iyi vakitlerini değerlendirmek için gittikleri bir yer olsun istiyoruz. Bu bakımdan e, kafamızdaki müze, hani çocukluğumuzda giderdik böyle e, sıkıcı, normal eğitim öğretim faaliyeti içerisinde e, kasvetli binalara sahip bir imajı vardır. Onun yerine biz canlı, cıvıl cıvıl, özellikle çocuklarla ve gençlerle, onların gündelik hayatıyla iç içe olan müzeler düşünüyoruz. Bunları büyük mekanlar olarak artık planlamak istiyoruz. Küçük küçük tarihi eserlerin iyi sergilenmediği, yeterli görkeme sahip olmayan yerler olmaktan çıksın. Cıvıl cıvıl, dinamik, içinde günlük olarak gençlerin, çocukların sosyal aktivitelerini gerçekleştirebildiği, akşam belli saatlere kadar da yaşayabilen, sosyal ve kültürel faaliyetlere zemin olan yerler olarak düşünüyoruz. O sebeple baktığımız yer sadece bir bina, eserlerin sergileneceği bir bina olarak bakmıyoruz. Eserlerin sergilenmesinin yanı sıra, eserlerin çok iyi, doğru bir şekilde sergilenmesinin yanı sıra bu bahsettiğim sosyal aktivitelere ve kültürel aktivitelere de e, zemin teşkil edecek bir yer bakıyoruz. Nihayetlendireceğiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Al mikrofonları al. Başkanım hediye olacak.
Aa,
Ee, Seramik Sanatları Merkezi'nin Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım buradayız efendim.
aa.
Hocam girmeyin araya ya. Yavaş.
Şimdi arkadaşlar bu Seymer,
Malik abi çık.
Seymer benim çok kıymet verdiğim bir yer. Çünkü e, ben seçim zamanında da çok güzel bir sergi vardı Seymer'de. Gezmiştim ve bir iki tabloya hayran olmuştum. Hatta onları istemiştim. Fakat belediye başkanımızın ısrarına da rağmen e, sanatçı arkadaşlarımız en beğendiğimi vermemekte ısrar ettiler. Abi ona da çok sevindim. Çünkü kendi eserine bu şekilde sahip çıkması beni de çok mutlu etti. Ama hakikaten Seymer'de yapılan çalışmaları herkesin görmesini isterim. Çok etkileyici çalışmalar. Ben hani e, Seymer'in sergisine bir beş dakika uğrarım ve ondan sonra ayrılırım diye düşünmüştüm ama iki saatten fazla kaldım. Vaktim olsa daha da fazla kalacaktım. Dolayısıyla e, Seymer'de yapılan çalışmalar konusunda hem belediye başkanımızı hem Seymer yöneticilerini, oraya emek veren hocalarımızı, öğrencileri hepsini bir kere daha tebrik ediyorum. Bunu da çok e, kıymetli bir şekilde saklayacağımdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. E, geçen sefer çok beğendim, bir şey istemiştim, vermemişlerdi. Bu sefer nasip oldu. Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Sayın Bakanım, Mayıs ayında yine sergimize inşallah teşriflerinizle.
İnşallah, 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 tamam, tamam inşallah, inşallah. Sağ olun.